Merhaba, ben 6. sınıf öğrencisi Berkcan Ahmet Yurtseven. Takım kaptanı olarak görev alıyorum. OKUYAN USLAR adlı takımımız Yazıyorum projemizin temelinde doğmuştur. Yazarları, çevirmenleri, editörleri ve çizerleri öğrenciler tarafından oluşmuş çift dilli bir kitabın ortaya çıkmasıyla başladı serüvenimiz. Kitabımızı sadece matbu halde değil, günümüz teknolojisinde hemen herkesin elinin altında bulunan tablet, telefon gibi akıllı cihazlara entegre edilecek bir uygulama ile özellikle görme ve işitme engelli bireylerin ulaşmasını amaçladık. Engelli Dostu projemiz için ücretsiz bir uygulama olan MIT App Inventor kullanacağız. Bu program ortaokul grubundaki öğrencilerin kullanımına uygun blok tabanlı bir uygulamadır. Android olarak geliştireceğimiz uygulamamızın içerisinde hikaye, masal ve fable türündeki eserlerin İngilizce çevirisi, görselleri, işaret dilli anlatımı ve sesli dinle gibi sekmeleri olacaktır. İşitme engelli bir birey bu sekmelere basarak istediği kısmı açabilecek, işaret dili ile yazılanları anlayabilecek, görme engelli bir birey de yanındaki yardımcı kişinin desteğini alarak sesli dinle butonuyla eserlerin seslendirilmiş halini dinleyecektir. Uygulamamızı sesli kitaplardan ayıran en önemli özellik içeriğinin ve çevirisinin tamamının bizler tarafından yazılmış olmasıdır. Uygulamanın kullanımını kolay, zahmetsiz ve ücretsizdir. Ulaşmasını istediğimiz hedef kitle ortaokul ve ilkokul seviyesindeki engelli bireylerdir. Ancak normal bireyler de kullanabilecektir. Projemizle her engelli yaşıtımızı hayal dünyamıza davet ediyor, onlarla aynı hayallerde buluşmayı ümit ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.